Terbiyesiz. Sen bak işine. Züğürt.
Bursa'da metroya alkollü binen kadın vagon içinde vatandaşlarla sözlü tartıştı. Yetmedi, küfürlerden rahatsız olduğu için kendisini kayda alan kıza saldırdı. Saldırma anları saniye saniye kameraya yansıdı.
Devam edecek misin?
Bak o telefonu ben.
Kimliğini alın. Kimliğini alın.
Çağırdın mı?
Çağır. Evet, çağırdım.
Tamam, gelin.
Tutun şu kadını. Tutun lütfen.
Olay dün akşam saatlerinde Merkez Osman Gazi ilçesinde bulunan Paşa Çiftliği metro durağında meydana geldi. Alınan bilgiye göre Sibel Ç isimli kadın metroya alkolün etkisinde bindi. Vagonda bulunan yolcularla sözlü tartışma yaşayan kadın bir süre sonra kendisini video kaydına alan EE'ye saldırdı. Saldırgandan kendini korumaya çalışan EE vagondan dışarı çıktı. Arkasından gelen saldırgan EE'nin telefonuna ve kendisine saldırdı. Kavgayı güvenlik görevlisi güçlükle ayırırken EE Sibel Ç'den şikayetçi oldu.